Selam. Yanan kilise. Dur, yanan kiliseden önce dızcı mito yapayım şurada bir. Hocam ne var burada ya, bir selamünaleyküm. Double barrel. Double barrel. Hocam yok mu adam gibi bir silah ya? Varmış. Niye söylemiyor? Ya tırmanıyoruz altı üstü, ne bağırıyorsun abla ya? Hop ne geldi? Bu ne lan? Ya boşluk geldi, yemin ediyorum bomboş. Yerde bulduğum Tommy Gun daha iyi anasını satayım. Aha oyunu kırdım. Bunu hızlı vurayım da. Çok adam var burada. Yerlerine dönelim. Hocam selamünaleyküm. Birileri var mı acaba burada? Hanımefendi buradan biri geçti mi? Yok. Dayı ne yaptın ya? A K'nin mermisi yok ama Tommy Gun yeter herhalde. Bak yine kan göremiyorum. Kan görmek istiyorum artık. Vahşet görmek istiyorum ya. Arkamda biri mi koşuyor? O ne? O adam mı lan? Ne o? Aa yapma ya.
Yat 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 yere yat. Biri ben mi aldım? Ben aldım değil mi? Bu S M G. Acaba Legendary miydi? Böyle bir Legendary sesi aldım ama. Hocam adam bize sövse yeridir. Ne oluyor hocam? Legendary dedim ben bak. Çünkü tam Legendary gibiydi. Sesi gopçuk gopçuk geliyordu. Yok mu bir de Golden A K falan? Yok. Selamun aleyküm. Merhabalar. Güzel. Legendary S M G güzel oldu. Oha, reload hızına bak. Oha, bir saniye. Bir salise. Bu ne oğlum? Aha, sıçtım ki sana. Abi uzaktan bu yeşil A K gerçekten yok gibi bir şey yani. Aha. Oğlum ne kadar hızlı. Allah Allah.
Abi bu, bu kim? Ne bu? Bu çar hızlı koşma skill'i mi var? Öleceğim ha. Yok abi yok, saldım. Allah kah... E alo. Bu ne oğlum? Bu kim ya? Benden hızlı koşuyor. Skill atmadan uçtu o gitti oğlum. Bu ne? Allah Allah. Anlamadım hiç. Vallahi anlamadım. Hak etti abi yaşamayı, ne diyeyim. Vallahi hak ettin sonuna kadar reis. Vay be. Hayatı için koştu abi adam. Bak şimdi reload'a bak S M G'nin chat. R doldu. <laughs> Bir saniyeden daha kısa sürüyor. Allah. Tuzak koymuş bir de her yere puşt. Al. Puşt. Her yere tuzak döşemiş. Beni kovalattırıyor peşinden. Gel hocam. Görüyorum. Buradasın. Gel gel. Atlıyorduk tam. Orada iki kişi var. Onları vurmam lazım. A K ile buradan hiçbir şey yapamayız ama.
Oğlum üç tur reload yaptım. Manyak mısınız lan? Niye ölmüyorsunuz? beş kere falan reload attım. Düzgün bir A K'si olan yok mudur hocam? Ablacım çok yanlış yere koşuyorsun. Armor var mıydı ya? Yok. Ablacım senin ne işin var? Yok. Boş çarlar. Buraya gideceğiz. Aha orada mor gördüm. Bizim morumuz birmiş. Biz adam yemiyoruz lan hiç. Öldürmeye oynuyoruz. Bizim birazcık şey yapmamız lazım. Direkt moru üçlememiz lazım hatta bizim. Mor üçleyince Vanish çok hızlı geliyor. Bir fight'ta iki tane Vanish basıyorum. Selamun aleyküm. Bir böğürtlen. Nereye gitti lan o? Aha sıçtık. O iyi oynuyordu ya. Onu vurmam lazımdı önce. Ah be.
Atlayacak bana. Atlasana lan. Ha, circle'a gidiyor ki. O adam heal da yapmıyor. Nasıl canı doluyor lan onun? Adam sadece dönüp dönüp ateş ediyor ve koşuyor. Nasıl canı var o adamın hala? Allah'ım kafayı yersin ya. Bu ne oğlum? Armor'um bitti değil mi? Bitti.
Dur lan. Nereye gittin Kunduz? At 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 at. Pis oynadım ya. Fena oynadım. Hayvan gibi oynadım. Güzel oyundu. <clears throat> Şey oynuyordu. Siren oynamıyordu. Muse oynuyordu. Heal yapıyordu kendine. Uh. Sevgili YouTube, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel bir oyundu. Bir like'ınızı alırım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.